Meryem'in engelli olduğunu doğum yaptıktan sonra öğrendim.
Ulaş'ın özel gereksinimli bir çocuk olduğunu biz dört aylıkken fark ettik.
Doğum yaptıktan bir ay sonra bir profesör bir doktora gittik. Onun kendisi kaval kemiği olmadığını söyledi. Yani çocuğumuzun yüzde doksan engeli var, yürüyemeyecekti.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Engelliler Şube Müdürlüğü olarak amacımız, şehrimizde yaşayan engelli birey ve ailelerin hayatlarını kolaylaştırmak, toplumsal hayata kaynaşmaları için gerekli destekleri sağlamak ve onların bu şehirde yalnız olmadıklarını hissettirmek için birçok faaliyetleri yerine getirmekteyiz. Bugün e, konuştuğumuz Bir Ev Bir Dünya projemiz e, kovid on dokuz pandemi dönemi ve sonrasındaki çıkan ihtiyaçlarla hayata geçirildi. Her çocuğumuzun ayrı özelliği olduğunu, her çocuğumuzun farklılığının bir değer olduğunu bilerek ailelerimizle beraber büyümelerine eşlik ediyoruz.
Bizim için zor bir süreçti. Çünkü doğduğu zaman birçok hastalıkla doğmuştu Meryem. Çok şaşırmıştık ilk de, çok da korkmuştuk.
Pandemi sürecinde haliyle herkes gibi biz de evde durmak zorunda kaldık. Herhangi bir eğitime, bir desteğe gidemedik, ulaşamadık.
Bayağı bir zor zamanlar atlattık, psikolojik destek aldık. İlaçlar kullandım üç ay boyunca. Ee, o süreyi de atlattıktan sonra Bir Ev Bir Dünya projesine başvurduk. Oradan e, birkaç kişi geldi. Onlardan işte destek aldık. Her konuda onlar da yardımcı oldular.
Bu proje kapsamında eve gelindiği zaman ergoterapistlerimiz, psikologumuz, sizin yardımlarınızla, aracılığınızla çocuğumuzu evde de yani bu hizmetleri verebileceğimizi gördük.
Pandemi sonrasında ben e, akraba, arkadaş tavsiyesiyle belediyenin e, Bir Ev Bir Dünya projesini duydum. E, aradım direkt ve benimle çok güzel ilgilendiler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine de.
E, yapılan bu proje sayesinde e, çocuklarımızın ileri dereceye getirilebileceği, çocuklarımızın da topluma kazandırılabileceği, aynı şekilde normal çocuklar gibi farkındalık olarak değil de hani bizlere kazandırılabileceğini gördük biz.
Aileye psikolojik danışmanlık, aile desteği olması açısından ben çok e, memnun kaldım. E, çünkü bunları, bu tür şeyleri ister istemez e, herkesle konuşamıyoruz, paylaşamıyoruz. E, Yeri geliyor yoruluyoruz ama belediyenin bu projesi sayesinde ben onların her zaman arkamda olduğunu hissettiğim için o da bana ayrıca bir güven sağladı.
Bu zorlu e, süreçte e, belediyemiz e, yanımızda olduğu için bir nebze olsun e, rahatlıyoruz.
Sağlık, aile danışmanlığı, sosyal destek hizmetleri, sağlık erişimindeki destekler gibi birçok başlıkta ailemizin hangi anlamda desteklenmesi ihtiyacı varsa o noktada hizmet üretmeye devam ediyoruz.
Bursa için canla başla.